Buğra oğlum sen ne yapıyorsun yavrum?
Baba şimdi yaz geldi ya.
Evet.
Biz bunları katlayıp böyle yatağın altına koyuyoruz ya.
Koymuştuk, sen niye getirdin buraya?
Bak ben çok güzel hurçlar aldım.
Hurç, oğlum o hurçlara o yorganlar sığar mı Buğra?
Ama çok güzel bir katlama stili buldum baba.
Nasıl yani?
Öyle güzel katlanıyor ki.
He?
Böyle bunların içine kolayca sığıyor.
Oğlum sen ne yaparsan yap bu hurçların içine bu yorganlar sığmaz.
Sığacak, çok güzel bir katlama tekniği buldum.
Deneyelim.
Muhteşem. Bak izle.
Deneyelim.
İzle bak.
Deneyelim. Hadi bakalım. Nasıl bir teknik buldun çok merak ediyorum.
Önce şunu bir serelim yere.
Evet.
Bak şimdi ben bunu seriyorum.
Oğlum bu kocaman yorgan Allah aşkına şunun içine sığar mı ya?
O kadar kolay katlayacağız ki.
Nasıl katlayacağım Buğra Bey?
Serdim ya.
Evet Buğra Bey.
Böyle tutuyoruz.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
<laughs> Ya beni güldürme dur.
Tamam evet.
<laughs> Şunu şöyle katlıyoruz.
Ne yapıyorsun? E ben zaten böyle katlayıp koymuştum yatakların altına.
Sonra açıyoruz tekrar.
Evet.
Tekrar açıyoruz ama bak.
Evet.
<laughs> Evet deyip durma baba, bir dur ya.
Tamam.
İzle.
Tamam.
Tamam da deme, dur. Bak bunu böyle katlıyorsun.
Durdum. Katlıyorsun.
Sonra bunu böyle <laughs> üstüne katlıyorsun.
Katlıyorsun.
Katladık.
Katladık.
Sonra bunu böyle <laughs> tersine katlıyorsun.
Tamam ben zaten böyle katlayıp koymuştum yatağın altına.
<laughs> Ama dur bekle.
Evet.
Sonra bunu tutup bir de böyle katlıyorsun. Sonra bir dakika yoruldum, bir güldürme ya.
Güldürmüyorum ya. Tamam. Gülmen geçti mi?
Geçti.
Evet, ters çevirdin.
Sonra bunu böyle ters çevirdik.
Tamam.
Elimizi buradan sokuyoruz.
Soktuk.
Sonra böyle bunu alıp bunun içine ters çeviriyoruz.
Evet. Evet. Buğra ne yapıyorsun ya? Haşatını çıkardın.
Aşağıdan hiç çıkarmadım.
Evet.
Gerçekten çok kolay.
Ne yapıyorsun sen şu anda Buğra?
Bak şimdi katlıyorum.
Buğra sen niye cebelleşiyorsun bu yorganla oğlum?
Gerçekten katlıyorum.
Buğra ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Bir dakika izle ya. <laughs> Gördün mü?
Gördüm. Buğra.
Al. Yastık gibi oldu.
Buğra ne yaptın?
Katladım.
Buğra ne güzel katlandı bu böyle.
Bak kaldırınca dağılmıyor da. Çok güzel oldu.
Bu şekilde de koyabiliriz yatağın altına ama hurcun içine sığmaz ki bu. Sığar mı?
Sığmaz mı?
Sığar mı?
Bakmamız lazım.
Ama bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey diyeceğim. Bak şurayı var ya, ben bir şey dikkat ettim sen katlarken. Şunu iyice sokman lazım içine.
İyice mi sokacağız?
Evet iyice sokarsan daha da küçülür sanki.
Tamam.
Daha sağlam olur.
Sokalım.
Evet orayı da.
Bak çok güzel oldu.
Süper oldu valla. Hurcu aç bakayım.
Oldu mu?
Hurca sığacak mı ya?
Açalım. İnşallah.
Bu hurç biraz küçük mü sanki?
Çok küçük gibi.
Sığar, sığmaz.
Sığ sığmazsa.
Arkadaşlar sığar mı? Sığar diyen arkadaşlar buna bir like atsın ya şu videoya. Hadi bakalım. Buğra sen mi gireceksin hurcun içine?
Hayır ben girmeyeceğim, açıyorum.
Ne yapıyorsun?
Baba buna sığmaz ya.
Yardımcı olayım mı?
Çok büyük bu ya.
Yardımcı olayım mı?
Yardımcı ol.
Sığdı mı?
Sığdı.
Nasıl sığdı biliyor musun?
Benim katlama yöntemim sayesinde.
Senin katlama yöntemi sayesinde vallahi çok iyi oldu. Kapat bakayım.
Şimdi kapatalım.
Kapanır mı? Oh mis gibi oldu vallahi ya.
Bak katlayamazsın demiştin. Çok rahat da katladım. Çok rahat da ortaya sığdırdım.
Bunu şey yaptıktan sonra, kapattıktan sonra şu pembe var ya, pembeyi de bir deneyelim mi?
Deneyelim.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Tertip, düzen, disiplin şart.
Aynen.
Bunu şimdi götüreceğiz seninle birlikte işimiz bittiğinde. Yatağın altına koyduğumuz zaman yatağın altının ne kadar düzenli olduğunu göreceksin.
Göreceğiz.
Disiplin şart. Getir bakayım o pembe yorganı.
Pembe.
Evet. Hadi bakalım pembeyi de aynı şekilde Katlayalım.
Seriyorum.
Bu daha rahat sığar sanki şeyin içine, hurcun içine. Hatta onun üstüne bir tane daha yorgan eklenebilir diye düşünüyorum ama bir deneyelim bakalım.
Daha rahat aynen.
Evet, bu şekilde katladın.
Bak şimdi bunu böyle yapıyorsun.
Evet, yapıyorsun.
Sonra açıyorsun tekrar.
Sonra açıyorsun tekrar.
Aşağısı açılmayacak şekilde.
Evet, evet.
Ondan sonra bir böyle yapıyorsun.
Bir böyle yapıyorsun.
Bir de böyle yapıyorsun.
Bir de öyle yapıyorsun.
Evet aynen.
Evet.
Sonra böyle katlıyorsun. Bir de bunu böyle üstüne katlıyorsun.
Katlıyorsun. Üstüne katlıyorsun.
Ters çeviriyorsun.
Ters çeviriyorsun.
Çevirdik.
Kollarını oradan içeri sokuyorsun. Bak öğrendim ben.
Buradan içine soktum.
Evet.
Buradan böyle içine katlıyorsun.
Evet. Onu da içine sokuyorsun.
Sonra
Yorganı bu şekilde bile yatağın altına koysan bazanın içine şey olmaz.
çok güzel oldu.
Yani bunu bu şekilde de koysan yuvarla yuvarla gitsin yani.
<laughs> Aynen çok güzel.
Hayatta çözülmez. <laughs> Çok güzel oldu. Hurcu aç bakayım şimdi. Buğra, sen bu hurçları bunun için mi aldın?
Efendim. Bunun için aldım tabii.
Çok iyi yaptın. Disiplin şart.
Senden öğrendim.
Tertip, düzen şart. Düzenli olacaksın. Bak şimdi gideceğiz, bunları dizeceğiz.
Aynen.
Bazanın altına nasıl göründüğünü sana göstereceğim.
Açılma derdi de yok.
Açılma derdi de yok.
Açılmayacaklar.
Evet, döküntü olmayacaksın bu hayatta.
Aynen öyle.
Temiz olacaksın, düzgün olacaksın. Disiplinli olacaksın. Simetrik olacaksın.
Simetrik.
Simetrik yani ben.
Aynen sen.
Sığdı mı?
Sığdı baba.
Bunun içine iki tane ikinci bir yorganı koyarsan baza kapatma, kapanmada sıkıntı yaşayabilir.
O yüzden böyle kalsınlar.
Bu şekilde kalsın. Kapat. Mis gibi ya.
Çok güzel oldu ya.
Tertemiz. Tertemiz. Süper oldu vallahi. Bir şey değil mi? Bazanın altında bir tane de bunlara benzer şey vardı.
Ne?
Ee, hurç.
Hurç mu?
Evet. Onu alıp gelsene bir.
Alıp geleyim.
Bak ya. Süper oldu. Süper.
Baba iki tane varmış.
İki tane varmış.
Şimdi bunları da katlayıp bunun içine koyacağız.
Vallahi süper ama bir şey diyeceğim. Şu büyük yorgan var ya.
Evet.
Hurcun içine sığmayabilir.
Sığmayabilir mi?
Deneyelim mi?
Biz yine deneyelim.
Deneyelim hadi bakalım. O biraz kocaman sanki ya.
Çok büyük ve çok ağır.
Ağır mı?
Ağır.
Onun içinde yün var, yün. Bence ondan.
Olabilir.
Ama sanki bir şey diyeyim mi? Senin bu katlama yönteminle bunu katlarsan bu çok küçülür.
Ne oldu? Bence de ya.
Evet, hadi deneyelim.
Bel belki sığabilir.
Hadi deneyelim.
Deneyelim.
Ne yapıyorsun Buğra?
Yoruldum baba.
Yorulmak yok. Dinlenmek yok. Susamak yok. Acıkmak yok. Çalış.
Niye?
Çalışacaksın. İş bitene kadar durmak yok.
Tamam ama yoruldum.
Hadi bakalım. Yo, öyle hemen yoruldum olmaz. Katla.
Katlayalım.
Hadi bakalım. Evet.
Açalım tekrar.
Şurayı düzgün. Aa, şurayı düzgün yapın.
Açacağım ya, düzgün olacak.
Bak ben öğrendim artık. Ben bana bu işi öğretmeyecektin. Ben bu işi öğrendim ya.
Evet.
Artık bunu simetrik bir şekilde düzgün yapman lazım.
Aynen.
Yoksa sıkıntı. Sıkıntı büyük.
O zaman bir buradan katlıyoruz.
Tamam. Evet. Evet, o şekilde katladım. Diğeri de onun üstüne mi katlıyordun?
Sonra diğerini de üstüne katlıyoruz.
Tamam. Eşit olsun.
Eşit oldu.
Oo, süper. Görüntü süper. Bir de onu bu şekilde katlıyorsun.
Sonra bunu böyle katlıyorsun.
Ne oldu? Yoruldun mu?
Yoruldum tabii.
Yorulacaksın. Onu da üstüne katla.
Üstüne katlıyorsun.
Tamam. Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Gücün yetmiyor değil mi?
Yetmiyor.
Öğreneceksin.
Çeviriyorum.
Öğreneceksin.
Oh.
Çevir. Şimdi kollarını sok.
Tamam.
Ama var ya, bu biraz zor olabilir ya.
Bakalım deneyeceğiz.
Bir dene, gücün yetmeyebilir yani. Hadi bakalım. Hadi çevir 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 çevir.
Yapacağım.
Allah.
<laughs> Dönmüyor.
Gücün yetmeyebilir dedim ya.
Dur şöyle deneyelim.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Yok yok dur dur zorlama zorlama zorlama. Zorlama. Bu yün olduğu için biraz sert olabilir, kaba olabilir.
Aynen sert.
Bunu bu şekilde katladın ya, katla.
Katladım.
Katla o şekilde. Heh.
Tamam.
İçine sokmasan da olur. Düzelt sağını solunu. Düzgün olsun.
Düzelttim. Tamam.
Düzgün olsun. Bak şurası. Şu.
Dur bir dakika.
Dur abi. Şura şura şu ön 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 bak şuraya takıldım bak ben.
Şura. Ön.
Ben şuraya takıldım bak. Şurası düzgün olacak.
Tamam.
Heh.
Buraya düzelttik.
Tamam. Şimdi hurcu aç.
Böyle sığdırabiliriz aslında.
Hurca sığar inşallah.
Deneyelim.
Aç bakalım hurcu.
Kocaman zaten.
Sığdı mı?
Sığdı.
Mis gibi.
Çok güzel oldu.
O katlama yöntemi sayesinde sığdı. Diğer türlü katlasak bu biraz zor sığabilirdi Buğra.
Bu dev yorgan nasıl sığdı onun içine ya?
Fermuar da kapanırsa o iş tamam. Kalıyor şu küçük yorganımız.
Kapanıyor.
Hadi bakalım. Nasıl oldu?
Baba çok güzel oldu.
Baza boy oldu mu?
Evet.
Baza da yüksek de olmaz. Allah ne oldu? İpi mi çıktı?
İpi çıktı, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, onu hallederiz.
Takarız.
Şimdi diğer yorganı getir. Bu küçük olduğu için güzel katlanılır ama diğer türlü katlanamayabilir.
Bu küçük rahat katlanır. Nasıl yani?
İçine sokuyorsun ya. Bir dene bakayım.
Yaparız ya. Deneyelim.
Hadi bakalım. Küçükte nasıl olacak? Bak olmadı.
Simetrik babam.
Olmaz. Simetrik olacak.
<laughs> Oldu ya.
Olmadı. Olmadı.
Nasıl olmadı?
Çevir tek, tekrar geri. Geri çevir. Bak bakayım oldu mu?
Oldu.
Olmadı. Düzgün yap.
Bir dakika, tamam düzgün.
Düzgün, bak şurada düzgün olacak. Şurada.
Bura mı?
Evet.
Tamam.
Tamam çevir.
Açalım.
Düzgün bir şekilde. Heh.
Açtık.
Tamam. <laughs> Yoruldun mu?
<laughs> Yoruldum.
Ne oldu?
Dur.
Evet.
Şimdi burayı da simetrik bir şekilde katlıyoruz.
Simetrik bir şekilde katlıyoruz.
Burayı da.
Burayı da.
Aynen.
Evet. Hop.
Katladık. Burayı da katlıyoruz.
Evet. Tamam.
Bir daha katlıyoruz.
Tamam. Şimdi sen bunun içine kıvıramazsın.
Emin misin?
Kıvırır mısın?
Denemek istiyorum.
Dene.
Deneyelim.
Kıvırırsın da. Bu küçük bir şey olur ya.
<laughs>
Kıvırmasan da olur aslında da. Dene bakalım.
Deneyeceğim, dur. Yapacağım.
Hadi bakalım. O bu daha güzel olacak sanki ya. Böyle yastık gibi.
Katladım.
Ben bunu kendime yastık mı yapsam ya? Ne güzel yüksek oldu.
Vallahi katladım.
Vallahi oldu ya. Çevir bakayım.
Katladım.
Oh.
Dur düzeltelim.
Düzelt. Tertemiz ya. Mis gibi. Çevir.
Çok güzel oldu ya.
İşte bu ya. İşte bu. Hemen onu da yerleştirelim şeyin içine.
Hurça koyacak mıyız?
Hurça koyacağız.
Koyalım. Baba sana bir şey diyeceğim.
Evet.
Bak bu hurç kocaman.
Kocaman.
Bunu bunun içine koymayalım ya. Böyle de koyabiliriz.
Aa doğru söylüyorsun ya.
Öbür yorganları koyarız.
Öbür yorganlar için onu kullanabiliriz. Doğru söylüyorsun.
Aynen. Bu yüzden böyle kalsın bu.
Kaldır bakayım bunu ya.
Kaldırayım. Bak hiç bozulmuyor da.
Vallahi baksanıza arkadaşlar ya, süper oldu.
Bozulmuyor.
At bakayım bozulacak mı ya?
Atayım.
At bakayım. Vallahi bozulmuyor.
Bozulmuyor.
<laughs> Eline sağlık.
Normal katlamış olsaydık bozulurdu.
Çok güzel bir yöntem bulmuşuz.
Aynen.
Çok güzel oldu. Böyle tertipli düzenli olduk. Şimdi bunları alacağız, gideceğiz. Ne yapacağız biliyor musun?
Teker teker.
Teker teker bazanın altına dizeceğiz. Onu da sana göstereceğim. Arkadaşlara da göstereceğim.
Tamam.
Gördün mü?
Gördüm.
Olay bu. Bak. Bak. Görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Ne kadar derli toplu oldu değil mi? Bak burada da burada da bizim kışlık kıyafetlerimiz var.
Çok güzel oldu ya.
Bak üstten görünüyor.
Aynen.
Bak burada az önce katladığımız yorganı koyduk.
Çok güzel oldu ya.
Gördün mü?
Çok düzenli oldu.
Diğer yorgan onun yanında. Bu yorgan burada. Bunda da bizim kışlık kıyafetlerimiz var.
Çok güzel oldu.
Düzenli olacak. Bu yatağın altı böyle olacak.
Çak.
Tamam mı? Çak. Bundan sonra böyle. Tamam.
Böyle tamam.